Muğni, istediğini zengin eden. Doğrusu muhtaç olmaktan O kurtardı ve sermaye verip-hoşnut kıldı.
Gerçek zenginlik yalnızca Allah'a aittir. O dilediğini kendi fazlından zengin kılar, dilediğini de belli bir süreye kadar yoklukla dener. İnsanların dünyada sahip oldukları zenginlikler, mal, mülk yalnızca Allah'a aittir. Hiç kimse kendine ait herhangi bir şeyi ölümünden sonra yanına alamamaktadır. Hayatı boyunca çalışıp kazandığı her şeyi muhakkak geride bırakmaktadır. Ancak tüm bunlara rağmen yaşadığı kısa hayatta mal, mülk sahibi olmakla övünen, zenginliğiyle büyüklenen ve bunun sonucunda Rabbimizi unutan kişiler için Allah Kur'an'da şöyle hükmetmiştir.
Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Onlar sanıyorlar mı ki kendilerine verdiğimiz mal ve çocuklarla biz onların hayırlarına koşuyoruz veya yardım ediyoruz? Hayır, onlar şuurunda değiller.
Allah'ın elçileri kendilerine verilen mülkü Rabbimizi razı etmek, onun hoşnut olacağı umulan hayırlar işlemek için kullanmışlardır. Ellerindeki her şeyi sahip olduklarıyla övünüp şımaran, mülkün gerçek sahibini unutan insanlardan çok farklı bir amaçla harcamışlardır. Evrendeki her şeyin tek hakimi, mülkün yegane sahibi olan Allah, dünyada dilediği insanı zengin kılmaktadır. Gerçek zenginliği ise ahirette verecektir. Kendisine iman eden, tüm hayatını salih ameller işleyerek onun rızasını kazanmaya çalışarak geçiren müminleri ahirette çok büyük bir zenginlikle nimetlendirecektir. Allah, Kur'an'da cennetle ilgili olarak şöyle bildirir.
Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Her nereye baksan bir nimet ve büyük bir mülk görürsün. Onların üzerinde hafif ipek ve ağır işlenmiş atlastan yeşil elbiseler vardır. Gümüşten bileziklerle bezenmişlerdir. Rableri onlara tertemiz bir şarap içirmiştir. Şüphesiz bu sizin için bir mükafattır. Sizin çaba harcamanız şükre değer görülmüştür.